Bir fotoğraf rica etsek yine e, lütfen. Telefonu rica edeyim. E, öyle mi alalım?
Öyle gelelim.
Tamam lütfen.
Ceketimi de vereyim ben size.
Tamam lütfen. Aldım ben.
Evet. Güzel bir poz verelim. Hala öğrenememiş olabilirim pozu.
Röportaj orada mı Atakan? Tamam. Buraya da. Pardon. Fotoğraflar bittiyse.
Mersi.
Mükemmel görünüyorsunuz.
Evet.
Teşekkürler.
Şevval Hanım, Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Ee, neler söylemek istersiniz? Çok şıksınız bu arada, tekrardan söyleyelim.
Çok teşekkürler. Her zamanki gibi Tarık Ediz kıyafeti, elbisesi giydim. Onlar biliyorsunuz benim bütün özel günlerimde yanımdalar.
Ee, ödül töreniyle ilgili neler söylemek istersiniz peki?
Valla işte bir sene ödül almaya, bir sene ödül vermeye, bir sene tekrar ödül almaya inşallah.
İnşallah ben e, inşallah efendim e, Yalı Çapkını ödül alıyor.
<laughs> Sürekli bilmiyorum. Bugün ödül vermek için buradayım.
Oğlunuzun e, olduğu, e, Taro'nun olduğu dizi. E, elbet bir günde ellerinizden ödül alacak diye biz de merakla bekliyoruz.
Ben, ben geçen sene büyük bir mutluluk yaşadım onun sayesinde. Aynı e, organizasyonda yine Altın Kelebek'te ikimiz birden ödül aldık ve birbirimize öpücük yolladık sahneden. O harika bir deneyimdi.
Hı hı.
E, Taro'nun önü açık, onu daha çok ödüller bekliyor diye düşünüyorum. Buna şahit olmak şansına sahip olursam, ömrüm olursa bundan da tabii çok büyük gurur duyacağım.
E, Yalı Çapkını dizisini takip edebiliyor musunuz? Yani genellikle oyunculuğunu tabii ki de görüyorsunuz Taro'nun da. Nasıl buluyorsunuz? Beğendiğinizi biliyoruz ama dizi ve Taro'nun oyunculuğu hakkında neler söylemek istersiniz?
E, oyunculuk sadece teknik bir şey değil bence. Tecrübeyle de ilerleyen, e, hayat e, tecrübesiyle de paralel kurgu giden e, bir süreç. Ben kendi adıma çok şey öğrendim e, bu işi yaparken hayata dair ve hayatta e, ki deneyimlerimle oyunculuğa dair çok şey öğrendim. E, çok yetenekli olduğunu biliyorum. Buna şahit oldum. Ama günden güne kendini geliştirdiğini görmek beni çok mutlu ediyor.
Kendisinin de e, analog fotoğraf makinesiyle çekmiş olduğu fotoğraflar var. Bir sergi düşünüyor. Sizin de çekmiş olduğu fotoğraflar var mı? Bu sergide onlar da yer alacak mı?
İnşallah olur. Yani şöyle, çok sanatçı ruhlu bir çocuk olduğu için sanatın her dalına ilgi duyuyor. Fotoğrafta da çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Belki gelecekte bir yönetmenlik deneyimi de olabilir.
Peki. Çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Sizi böyle rica edelim lütfen.
Görüşürüz çocuklar.
Sağ olun.
Merhabalar.
Bu çocuklar amına koyayım.
Niye?
Peşinde değil mi?
Niye? Ha, çocuklar mı? Merhabalar. Altin Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Güzel, yine bu yıl katılıyorum. Geçen yıl katılamamıştım, bir ara vermiştim. Raşit Bazıbağlı hazırladı beni.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim ona buradan.
Ha, siyahlar çok yakışmış bu arada sizlere de.
Teşekkürler. Ben de siyahın içinde kendimi iyi hissediyorum.
Hı, biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Buse Hanım giderken bir diğer mankenimiz Şevval Hanım.
Evet.
Kısa bir defile.
Aynen. Şevval Hanım merhabalar, nasılsınız? Özledik sizleri de.
İyiyim.
Çok da şık görünüyorsunuz bu arada.
Çok sağ olun.
Ee,
Tayfun Kaba giyindim bu akşam için.
ha?
Çok değerli, yetenekli bir e, arkadaşım.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Altin Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz peki geceyle ilgili?
Çok güzel bir gece. Bence zaten en iyi, en en başarılı ödül törenimiz. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok eğlenceli bir gece geçireceğiz.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi eğlenceler.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim Akif'ciğim.
Görüşürüz.
Öpüyoruz. Hoşça kalın.
Atımı ota...
Hadi bak bak, yap gönder, yap gönder, yap gönder.
Kanka bir
Olay.
Buradayız. Evet, soralım hemen Şevval Hanım, çok şıksınız.
Teşekkürler.
Sizle beraber arkadaşınızla bir
Bugün beraber gelelim dedik.
Birbirimizi gazladık ve geldik.
çok güzel bir dostluğunuz, arkadaşlığınız var.
Evet, çok şükür.
Ne zamandan beri?
Bulunmaz Hint kumaşları gibi.
<laughs>
Çok şükür. Ya iki bin on sekizden beri ben Miss Turkey olduğumda tanıştım Buse'yle. Eski Miss Turkey kendisi de iki bin on altı. O günden beri de besties.
Evet, Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Bu gece çok güzel hazırlanmışsınız. Modacılarınızı soralım. Nasıl vakit alıyor mu? Kaç saat sürüyor böyle giyinmek?
Valla ben çok hızlı hazırlandım çünkü son dakika gitmeye karar verdim. Raşit Bazıbağlı kıyafetim. Gittim bu kıyafeti gördüm, giydim ve dedim ki altı kelebeğe gidiyorum. <laughs> Giyince öyle oldu.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Siz de mi?
Ve ben Tayfun Kaba giyiyorum. Çok değerli, yetenekli arkadaşım. E, toplam maksimum bir saatte hazırlandım ben de. Çok pratikti.
Peki özel hayat dışında iş hayatında da beraber misin? Yani bir dizi gelse beraber tek.
Birlikte mi?
Keşke.
Evet.
Ne güzel olur. İki best friend. Bize bir dizi yazsınlar, oynayalım. <laughs>
<laughs> Peki teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz.
Evet. Altın Kelebek Ödül Töreni.
Böyle devam ediyorum.
Altın Kelebek Ödül Töreni'nde damga vuran kimselerden bir tanesi. Çok